Evet. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ben iyi değil. Ben çok kötü. 2-3 haftadır ayağımda bir sil çıktı. Amına kodumun şeyi çık. Okuyorum, üflüyorum, hastaneye gidiyorum. Geçmiyor amına koyayım. Getirin babaannelerinizi kameranın başına. Hadi bekleyeyim ben, üfletin şunu. Üflesinler, nazar mı değil, ne yaptı? Topallıyım artık. Acayip acıyor. Allah kimsenin başına vermesin böyle bir acı. Vallahi çok acıyor. Hele gittim doktora, dedim ki dedim bu dedim, ne oldu buna, baksan sen bir baktırsan şuna, ne yapıyorsun? Gel dedi, ben oraya bir şey sıkacağım şimdi sana. Ne sıkacaksın sen burayı? Getir getir. Bir sıktı şeyi. Ananı s**eyim. Felç geçireceğim. Vallahi billahi felç geçireceğim. Ananı s**eyim. Dur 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 dur, yanaya yanaya dur. Kodum. Tutamadım kendimi. Başladım ağlama. <laughs> Vallahi ağladım. Geldim eve, dedim duramıyorum ben. Ben hayatımda böyle bir acı görmedim. Çok pis bir şey. Sakın siz benim gibi, bir taneydi o. Dedim bir şey olmaz. S**tir et. Oldu şimdi 100 tane. <laughs> Sakın ihmal etmeyin. Hemen doktora moktora gelin. Videolar gelmiyordu. Bu yüzden gelmiyordu. Çünkü canım istemiyor çekme. Ayağım acıyor. Ama merak etmeyin. Her hafta, her hafta sözümüzü tuttuğumuz gibi videomuz gelmeye devam edecek. Hadi bakalım. Bugün ne çözeceğiz? Vallahi göreceğiz ne çözeceğimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka. Espri yapmak istemiyorum ama kalemi değiştir dur. Espri yapmak istemem ama soru yanlış be aganın. Harfler eksik diyeceksin değil mi? <laughs> Ne kodumu? Gerek yok. Gerek yok. Ya bakalım X var, 4 var. Alfa var. Kaçınamayayım diğer taraflara, ayağım acıyor. Sapı topallayayım. O yüzden belli bir kenarda duracağım. Evet. Ne var burada şimdi, nasıl yaparız bunu? Alfa yarmış, 2 alfa demiş. Bu ne koyayım? Alfa malfa. Alfanın karşısı 4 ise 2 alfanın karşısı 8'dir. Öyle bir şey mi yapacağız acaba? Öyle bir şey yapsak çıkmaz oradan. Ha. Bu ikizkenar sorusu bu arada. Bunu bileceksin acı. Bak adam sana şöyle demiş bak. Şu mantıkta düşün, tamam bak şimdi beyninin %99'unu kullanmaya çalış. Böyle karı kız işlerle uğraşıp durma. Sınav geldi. Çakacak vallahi sana sınav. Yeter artık manitacılık işlerini bırakın. Bak aha sorunun aynısı bu değil mi? Bak kanka ben bunu bile katlamış mantığında düşünüp de bak. Şşt, açtım bunu bu tarafa. Al sana yeni ne dediler, katlamalı soru çözmüşsün bize. Adam bunu almış katlamış. Al sana katlamalı soru. Şşt, katlamış, tamam işte bu. Gördün? Hah, yakından da göstereyim. Bu işte. Bakayım bu. Bitti. Ne yapacağız o zaman? Hacı çek bakalım, çubuğumuzu çekelim. Çektik. Buradan da bir tane çubuk fıydıralım. Fıydırdık. Tamam. Ne yaptı bu sana? İkizkenar bir üçgen değil mi? Ampirik. Ha, katladık ya, eşit oldu. Ha, tamam. O zaman burası da alfa. Alfa. Tamam be çocuğum. Başka ne yapacağız? Düşünün şimdi kara kara. 90 artı alfa. O zamansa burası da 90 eksi alfa. 90 eksi alfa dedim ben de buraya. Düşeyim. Buraya da 90 eksi alfa dedim. Tamam. Şimdi Bortingen. Şimdi ne yapacağız? Ah benim gülüm. Ah benim Allah'ın geriden gelen son kulun kardeşim. Ben sana ne dedim? Millet dedim adam adamı sulu dereye götürüp susuz getirir demedim mi? Uyanık olsana be ampirik. Al bak şimdi burası 90 eksi alfa değil mi? Burası alfa. Aa, desin burada bir işlik var. O zamansa sen de şuraya bir tane A de bakalım. A dedim. A. A eşittir. Hatta A eşittir değil. İki iç açının toplamı bir dış açı etmiyor mu? Yap bakalım. A artı 2 alfa eşittir 90 eksi alfa değil mi? 90 eksi alfa. Put buraya. A da buradan sana 90 eksi 3 alfa geldi mi? Geldi. 90 eksi 3 alfa burası. Be dana. O zamansa burası 90 eksi alfa olmadı mı? 90 eksi alfa oldu. To burası.
Gördün mü? Bak o zamansa bu da sana şöyle. İkizkenar üçgen çıkmaz mı yavrum? He? Burası 20 ise burası da 20 olmayacak mı? Bu zaten 4'tü. Burası da 4'tü. Burası da o zaman 12. Bu kadar. Bu kadar. Vallahi oynayasım geldi ha. Çok sevinmeyin. Hafta sonu sınavda sizden oynayacak. Küçük arkadaşlarım. Hadi eyvallah.